Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün en yakın denize 2 kilometre mesafede, Altınkum sahile 3,5 kilometre mesafede, dolmuş durağına yakın bir konumda, marketlere vesaire yürüme mesafesinde havuzlu bir sitenin içerisinde full eşyalı 1+1 ara kat dairenin çekimini yapacağız. Değerli dostlar, Hisar Mahallesi merkezi lokasyondayız. Hastane, okul ve benzeri kurumlar hemen yakınımızda zaten. Araç ile çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda denize de çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Artısı var, eksisi yok. Şöyle ki dairemiz full eşyalı. Siz hiçbir eşya almayacaksınız. Sadece bavulunuzu çekip evinize geleceksiniz değerli dostlar. Tapu sürecinde, elektrik, su aboneliği sürecinde tamamen sizinle beraberiz. Sitemizin iskanı alınmış, kat mülkiyetine geçiş sağlanmış. Şu an oturma sorunu teşkil edecek hiçbir evrak eksiğimiz yok. B blokta ara kat 1+1 daire tanıtımı yapıyoruz. Havuz başından başladık sizlere. Drone çekiminden gördüğünüz üzere geniş büyük bir havuzumuz mevcut değerli dostlar. Aynı zamanda sitemiz iki tane bloktan oluşuyor. A blok ve B bloğumuz var. Her bloğun önünde bir havuz mevcut. Şu an B bloğun önündeki havuz, yani şu an tanıtacağımız dairenin önündeki havuz dolu. Yarı olimpik bir havuzumuz var. Yarı olimpik bir havuzumuz var. Diğer tarafta ise başka şu an dolum yapılmamış bir havuzumuz var. İki bloğumuz var. İki bloğun altında da kapalı otoparklar mevcut. Sitenin geniş büyük bir bahçe kullanım alanı mevcut. Hisar Mahallesi'ndeyiz. En yakın denize 2 kilometre mesafedeyiz. Etrafımızdaki emsallerin çoğunluğu villa zaten. Burada konut yapmışlar. Büyük bir site yapmışlar değerli dostlar. Biz de sizlere bugün çekimini yapmaya geldik. Drone çekimlerini izlediniz. Gerçekten güzel bir site. Biz sizlere havuz başından başladık. Bakar mısınız? Yarı olimpik çok güzel bir havuzumuz var. Bu bloğun altında bir otoparkımız var. Araç otoparkı şuradan giriyor. Videonun içerisinde ufak bir parça ekleyeceğim. Yani aracınızı çok rahat bir şekilde park edebiliyorsunuz. Avrupa'ya mı gittiniz, şehir dışına mı gittiniz hiç fark etmez değerli dostlar. Güvenlikli bir site. Aracınızı çok rahat bir şekilde park edebiliyorsunuz. Dört bir yanında kameralar kurulmuş. Güvenlik alarmı vesaire takılmış siteye. Burada yarı olimpik bir havuzumuz var. Zaten dairemiz bu blokta değerli dostlar, şu ortadaki daire. Aynı zamanda diğer tarafta da bir havuz var. Yönetim o havuzu doldurmadı. Çünkü sitede çoğunluk Avrupalı değerli dostlar. Şu an diyorlar ki bu havuz yetiyor. Çünkü insanlar kimisi bir ay geliyor, kimisi 20 gün geliyor, kimisi 40 gün geliyor. Şu an gelen insanlar için bu havuzu uygun gördüler. Diğer havuzu doldurmadılar. İhtiyaç halinde diğer havuzun dolumu da yönetime ait yapılabilir. Şimdi sizlere dışını gösterdik. Drone çekiminde denize yakınlığını gösterdik. Bahçe kullanımı gayet geniş, otoparklar gayet büyük.
Dört bir yanında kamera tesisatları mevcut. Tam güvenlikli havuzlu bir site. Aynı zamanda köşeye geldiği için 3 tarafından yol geçiyor. Bir buradan yol geçiyor, bir şuradan, bir de diğer taraftan geniş büyük yollar mevcut. Dışarıda otopark sorunu yok, içeride otopark sorunu yok değerli dostlar. Size güzel bir site tanıtımı yapıyoruz. Full eşyalı bakın, hiçbir eşya almayacaksınız. Bavulunuzu çekip geleceksiniz değerli dostlar. Dışarıyı gördünüz. Hadi hep beraber içeriye geçelim. Dışarıları gördünüz değerli dostlar. Dairemizin girişine geldik. 1+1 full eşyalı bir daire. Bakın bu dairede hiçbir eşya almayacaksınız. Bavulunuzu çekip geleceksiniz, o kadar değerli dostlar. Girişte bizi güzel bir çelik kapı karşıladı. Burada şöyle gösterecek olursam vestiyer, ayakkabılık ve portmantomuz mevcut. Buradan seni alayım içeriye. Şimdi genelde standart 1+1'lerde ölçüler zaten bu kadar oluyor dostlar. Ölçüler bu kadar oluyor. Ama burada alan kişi, bakın firma değil, yani sizin yan komşunuzda bunlar yok. Alan kişi burayı kendi zevkine göre dizayn etmiş. Mal sahibi burada çok güzel bir ada mutfak yapmış. Normalde yan komşunuzda dediğim gibi bunlar yok dostlar. Bakın bunlar yok. Mal sahibi burada güzel bir ada mutfak yapmış. Oturakları mevcut. Burada iki tane teklisi var. Televizyon ünitesi, kliması mevcut. Tekli berjeri var. Burada da üçlü koltuğu mevcut. Zeminde laminat parke, tavanda led var. Bu arada daire hiç kullanılmadı dostlar. Daire hiç kullanılmadı. Baksanıza şu görüntüye. Çok güzel bir işçilik yapmışlar. Ekstra hem çizilmesin, yani şu kanepenin uçları falan değmesin, hem de dekor olsun diye buralara MDF yapmışlar. Görüntü gerçekten güzel görünüyor. Bakın daire hiç kullanılmadı değerli dostlar. Eşyalar çekildi. Fark ettiyseniz eşyaların jelatinleri bile daha sökülmedi. Eşyalar çekildi. Bu şekilde tekrar satılığa çıktı. Perdesinden tutun mobilyasına her şey sıfır. Sadece bunlar az kullanılmış denebilirim ama sıfır ayarında değerli dostlar. Ama sıfır ayarında, sadece garantileri yok, o kadar. Burada buzdolabı alanımız var. Geniş ebatlı bir Altus marka, şöyle gösterecek olursam sizlere. Büyük bir buzdolabımız var. Tezgah üstünde güzel bir mermer çalışması yapılmış. Şunlara seramik yapılmış. Dolaplar sıfır daha, bakın hiç kullanılmadı. Bulaşık makinesi, ankastre seti, set üstü ocak, fırın, davlumbaz takıldı. Her şey hazırlandı. Çaydanlığınıza kadar her şey hazır dostlar. 1+1'lerin ölçüleri genelde bu standartla oluyor. Hani kanalımızı takip edenler biliyordur. Biz genelde 1+1 tanıtımı yapmıyoruz. Ama mal sahibi buraya çok güzel bir fiyat istiyor. Fiyatını ben sizlere başlıkta belirttim. Artı olarak eşyalarla beraber satılık avantajlı bir daire olduğu için özellikle sizlere YouTube çekimi yapmak istedim. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz tamamen size kalmış. Benim işim sizlere tanıtmak değerli dostlar. Buradan geldik. Çelik kapının hemen karşı tarafında şöyle gösterecek olursam bir yatak odamız mevcut.
Şimdi şunları da belirtiyorum. Yine yan komşunuzda olmayan şeylerden örnek vereceğim. Şu yatak başı yan komşunuzda yok. Tamamen mal sahibinin kendi zevki, kendi tasarımı. Baksanıza yanlara dolap yapmış. Yatak başına böyle raflar, güzel bir çalışma yapmış. Üstlere dolap yapmış. 0-1 yatağımız mevcut. Yine zeminde laminat parkemiz var. Karşıda makyaj masası yapmış. Gerçekten bakın çok güzel bir tasarım yapmış diye görüyorum. Yani biz normalde inşaat yapıyoruz, villa yapıyoruz. Şu tasarımı çalacağım Yener abiden, götüreceğim kendi villamıza uygulayacağım. Bence çok güzel olmuş değerli dostlar. Aynı zamanda bir de WC banyomuz var. Yalnız gerçekten çok güzel bir WC banyo değerli dostlar. Çok güzel bir duşakabin alanı hazırlanmış. Hiçbir 1+1'de bu tasarım yok dostlar. Çok güzel bir fiske alanı. Burada bulaşık makinesinin alanı, bulaşık makinesi hazırlanmış. Şöyle gösterecek olursam Vestel bir termosifon takılmış. Yani evinizde şu an sıcak suyunuz hazır. Hilton lavabosu. Burada da Vitra'nın bir gömme rezervuarı. Tavanda da havuz led. Şimdi normalde çok izlersiniz. Genelde villalarda bu işçilik yapıyor. Adamlar villa malzemesini getirmişler. Dairenin içerisinde kullanmışlar. Baksanıza görüntüye. Villa görüntüsü tadında çok güzel bir site içerisinde 1+1 tanıtımı yaptık sizlere. Bakın gerçekten emsalden çok çok daha şık bir mimariye sahip ve güzel bir site içerisinde sizlere bugün güzel bir 1+1 çekimi yaptık. Sizler de bu daire hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve GSM üzerinden iletişime geçebilirsiniz. İster yatırım, ister tatil, ister günübirlik kira, her şeyi düşünebilirsiniz. Her şeyin artısıyla bu daire sizi bekliyor. Siz de detaylı bilgi için iletişime geçebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.